Çok acı bir şey. Acı yaşadık Yeşilçam.
Evet. Ya tabii ki. Ya Fatma Girik gerçekten yaşanlar onunla anlatılmaz yani. Anlatmaya kalksak aylar yıllar sürer. Onun güzelliklerini, yaptığı işleri, yani o cana yakınlığı, o film setlerinde hep işçinin yanında, emekçinin yanında olması bambaşka bir insan ya. Onun yeri hayatı boyunca doldu. Türk sinemasını yaşatan, bugün varsa Türk sineması onun sayesinde ilk kadın oyunculardan biri. Varsa onun sayesinde var. Varsak bizler onun sayesinde varız. Türk sinemasının bir Fatma ablası, bir annesi, bir babası, her şeyi yani Türk sineması. Onun için hep emekçinin yanında olmuş, ezilen kişinin yanında olan böyle bir güzel bir insan. Ruhu şad olsun.
Kafi ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, özellikle de son yolculuğuna uğurladığımız Fatma Hanımefendi'nin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.